Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben bu tutulma ile ilgili bir takım bilgiler size vermek istiyorum. Neler bizi bekliyor, nelerle karşı karşıyayız, bu çalışmayı yaptım ben. Bu arada yine aynı şekilde <laughs> gül ve diken. Diken de canımı acıttı, öyle söyleyeyim. Ben gelen çiçekleri böyle kuruturum ve saklarım. Benim için her şeyin bir anısı vardır. Anılarım ve duygularım, öyle söyleyeyim. Duygusal olduğum için kendim terazi burcuyum. Hani genelde hep şekilci derler ama aşırı derecede de duygusalız. Bizde de aynen daha önceki videomda da belirtmiş olduğum gibi denge şaşarsa duygusal anlamda eyvah diyorum. Tepeler bozuldu demektir. Şimdi efendim biliyorsunuz 26 Mayıs olaraktan bir dolunay yaşıyoruz. Bu dolunay bizleri bayağı böyle bir, yani daha olmadan 10 gün öncesinden itibaren bir salladı diyeyim. Zaten şöyledir etkiler 10 gün öncesi ve 10 gün sonrası daha çok meydana çıkar. Ve burada açık söylemek gerekirse sert etkisi var bu dolunayın. Onda ne olduğunu size söyleyeceğim, neden olduğunu söyleyeceğim. En önemlisi de ekonomi karma karışık. Bu sadece bizde değil, tüm dünya ile ilgili olaraktan öyle söylemek istiyorum. Bu arada bu dolunay Akrep Burcu'nda 9 derece, öyle söyleyeyim. Tabii ki burada iki tane yıldız var. Onun yanında karşılanacak. Biri Kamberya, biri Mimoza. Kriz demektir bu iki yıldız. Açık ve net. Yani demek ki skandallar, virüs, bir sürü bize değişik konularda bir uyarı ve tehlike bunları arz etmekte. Bu arada kazalar, uçak kazaları özellikle, kesici aletlerden uzak durma, bir yandan biliyorsunuz gerilemeler var. Uranüs-Satürn kare açısı var. Daha artık ne anlatayım? Bir sürü olay var. Tabii bunlar hepsi bizim hayatımızla ilgili maneviyat olarak da sıkıntılı olaylar. Yani zaten biliyorsunuz pandemi neticesinde evlerde kalmamız sebebiyle ve her şeyimiz kısıtlamalı olduğundan dolayı ne oluyor? Ruhen huzursuzuz ve mutsuz gibiyiz. Yine de buna da şükür demek lazım. Bazen ben çıkıyorum bir yere gideceğim.
Ay diyorum, yüzümde bir şey eksik kapıda. Bir de bakıyorum maskemi takmamışım. Hemen koşar adım maske. Tabii ki unutmayalım, maskemiz, temizlik, hijyen, mesafe, tabii ki aşı da. Bu da önemli bizler için. Ama bazı bir şeylerden de yine bahsedeceğim. Oluşabilecek skandallar, bunları anlatmak istiyorum. Şimdi şöyle efendim, çok ölümlü virüs mutasyonları kapıda. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Bu arada ekonomi, özellikle altın, yani 31 Ocak 2022 daha şimdiden itibaren başladı ama ons bazında aşırı derecede bir yükselme, öyle söyleyeyim. Çok daha değerlenecek. Bu arada ekonomi alt üst dedim, şöyle ki yabancı para birimleri, bunlarda aşırı derecede bir yükselme var. Bitcoin ile ilgili olarak, kripto paralarla ilgili söyleyeceklerim de şu. İnişler, çıkışlar, Temmuz itibariyle biraz yükseliş, tekrar iniş çıkış ama sonunda yine yükseliş. Öyle söyleyeyim. Tabii ki şöyle bir durum var. Bunları bizim nereden alacağımız, kontrollü mü, sağlam mı, hani bilemiyoruz. Çünkü kontrol mekanizması olmadığı için yaşadığımız olayı da biliyorsunuz. Thodex ile ilgili olaraktan isim vermek istemiyorum ama yani 400 bin kişi mağdur açıkçası. Yani bunlara çok çok dikkat etmekte fayda var. Nereden ne yapıyoruz? Dikkatli olmamız gerekli. Şimdi bu dolunay Akrep'te gerçekleşecek. Yani çocuklarımıza özellikle çok dikkat etmemiz gerekli. Mars var bu arada, biliyorsunuz Mars yakıcı, patlayıcı, bu tür olaylarla ilgili böyle bir şeyler yaşanabilecek yerlerden uzak durmamız gerekli. Sabit yıldız yanında olacak. Yani dolayısıyla Kamberya ve Mimoza yıldızları yanında gerçekleşeceği için ekonomi karmakarışık olacak. ABD'den bir sürü tepki ve düşmanlık söz konusu olabilir. Krizli gelişmeler önümüzdeki günlerde, çatışmalar, skandallar, böyle bir dönemin içerisindeyiz. Daha bir sürü sırlar ifşa olabilir. 6 ay devam edecek. Yani 19 Kasım'a kadar. Ne zamandan? 26 Mayıs, bir hafta öncesinden 19 Kasım'a kadar. Ondan sonra da yine 3 çeşit gök olayıyla karşı karşıya olacağız yıl sonuna kadar. Bu arada çatışma, gerginlik, kriz.
Bunları ne yazık ki yaşayacağız. Bu yüzden çocuklarımıza çok dikkat etmek zorundayız. Kendimiz de dikkatli olmak zorundayız. Ağustos ayı için şöyle söylüyorum. 7 Ağustos itibariyle yargılamalar olabilir. Pek çok kişinin ciddi zarar göreceğini söyleyebilirim. Çünkü öngörüler bu şekilde, hesaplamalar bu şekilde. Kripto paralara yine söylüyorum, dikkat. Gevşeme pointi içinde şu an. Ancak tekrar yükselecek, yükselişe geçecek, tekrar düşecek, inişli çıkışlı olsa da daha çok yükselme trendli olacak. Özellikle bu. Bu arada tekrar devam ediyorum efendim. Daha da çeşitli Bitcoin konusunda skandallar bitmedi. Yeni skandallara dikkat etmemiz gerekli. Ne yapmamız lazım? Böyle bir yatırım yapılıyorsa asla büyük paralar değil ve nereden aldığınıza, şirketin altyapısına, bunlara dikkat etmek lazım. Bilmediğimiz yerlerden alışveriş asla yapılmaması gerekli. Diyeceksiniz ki önerim var mı? Vallahi benim için hiçbir şekilde önerim yok. Çünkü şirketlerin altyapısını bilmiyoruz ki. Ne olduğunu bilemiyoruz yani. Bu sadece bizde değil. Yani bütün piyasalar için tehlikeli. Biri çıkıyor mesela. Kim bu? İşte Elon Musk. İşte şöyle böyle, yok işte bir ara geliyor Dogecoin'i söylüyor. Ondan sonra dönüyor işte ben diyor bundan diyor satış yapmayacağım. Dogecoin fırlamışken birdenbire aşağıya yerlere seriliyor. Sonra diyor ki asla bir tek Dogecoin bile satmayacağım. Bu da insanlar sanıyor ki hani aa, bu kıymetlenecek. Hadi bir daha alışverişler, tekrar böyle bir yükselmeler. Birilerinin elinde hani demişler ya kurtlar kuzuları yiyor. O misal yani böyle bir durum. Bu yüzden çok dikkatli etmemiz gerekli. Şimdi şöyle, tüm dünyada sağlık konusunda bir takım spekülasyonlar, hatta bazı sağlık bakanlarının istifa edeceği. Yani ben bunu Türkiye için demiyorum. Tüm dünya için böyle bir şey söylüyorum. Çünkü çok büyük bir ticari oyunlar ortaya çıkabilir. Yani bu aşı ile ilgili spekülasyon ortaya çıkacak. Hani bunun açıkçası ne olduğunu tam hiçbir şekilde hiçbirimiz bilmiyoruz. İleriki dönemde bu aşılardan sonra 10 sene sonra insanlarda işte ne gibi bir gelişmeler olacak bunları da bilmiyoruz. Ama şöyle bir şey var. Biz bu virüsten grip gibi ne yazık ki kurtulamayacağız. Ne yapmamız lazım? Şu an için aşı bizim için önemliyse biz bu aşılarımızı vurduracağız. Mesafe önemliyse mesafemize dikkat edeceğiz. Maskemiz evet tamamen ortadan yani sürü bağışıklığı gibi bir durum, aşılanma her şey bittikten sonra Maskemizi belki hani kapalı ortamlar haricinde dışarılarda takmayabiliriz ama önemli olan şey dikkatli olmamız gerekli. 10 Haziran'dan itibaren aşının yanında bu hastalıkla ilgili olaraktan spreyler, haplar, böyle şeyler çıkabilir. Yalnız Dünya Sağlık Örgütü oluşabilecek sıkıntıları da gündeme getirecek açıkçası. Yani sağlık sistemi sıkıntılı, öyle söyleyeyim. En önemli şey insan hayatına değer verilmesi gerekli. Bu çok çok önemli. Yani ticaretten ziyade parasal olaylarla ilgili kar, para, herkes artık yani bunu düşünüyor ama ben şöyle söylemek istiyorum. Nice büyük devlet adamları ya da nice büyük zengin iş adamları, yani hiç kimse, ölüm var sonuçta. Eceli gelen, vakti zamanı gelen, hani ne demiş, tabutun üzerindeki örtüde de yazar. Düğün, ölüm mesela ve doğum. Tabii ölüm için yazar o yazı. Bırakın bir saniye, bir salise dahi gecikmez vakit gelmişse eğer. O yüzden ya biz parayı nereye götürebiliyoruz? Para bir araç. Yani bu yaşamamız için gerekli bir olay. Keşke hani Sümerler zamanında bu para bulunmuş. Eskiden öyle değilmiş. İnsanlar bir kilo armut verip bir kilo elma <laughs> alıyorlarmış. Keşke bulunmasaymış yani. Bu para yüzünden olmadık şey kalmıyor. İşlenmedik olay kalmıyor. Yani açıkçası fazla paracı olmamak lazım. İnsan yetecek kadar. Bu arada tabii ki paylaşmamızı da bilmeliyiz. Yani komşumuz düşkün olan birisi varsa yani yardımcı olabiliriz. Nedir? Bütçemiz oranında mesela. Yani ben her şeyin en iyisini kullanayım, her şeyin en iyisini yiyeyim, bunu asla demememiz gerekli. Hep beraber komşusuz ben yaşayabilir miyim? Yani insan, insanoğlu ya da öyle söyleyeyim, birileriyle dertleşmesi ve konuşması gerekli. Yani bu çok çok önemli. Şimdi şöyle bir şey, insanlığımızın sorgulamamız gerekli. Bu arada dünya ne yazık ki eskisi gibi olmayacak. Yeni bir dünyaya adım atıyoruz. Ha bu yeni dünya duyuyoruz. İşte deniliyor ki işte uçaklarda pilot olmadan uçulacak. İşte evden çalışmalar olacak. Herkesin dükkanı ya da işte iş yeri bilgisayarı olmuş olacak gibi. Ha burada merak ediyoruz. İşte para kalkacak deniliyor. İşte bunun yerine İnsanlar işte ATM'lere, oralara buralara gitmeyecek deniliyor. Yani bilemiyoruz nasıl bir düzen bizim için hazırlanıyor. Bekleyip göreceğiz. Ama bildiğimiz bir şey var. Dünya eskisi gibi ne yazık ki olmayacak. Şimdi şöyle 26 Mayıs 10 Haziran, 19 Kasım ve sonrası. Bu tutulmalar çok şeyi belirleyecek. Uranüs-Satürn karesi. Ben bundan açıkçası korkarım. Ekonomi açısından inişler çıkışlar, döviz altın yükselmesi. Hatta altın dediğim gibi daha önce de bahsettim, 30 Ocak 2022 ons olarak o kadar yükselişe geçecek ki en güvenilir ki elinizde sonuçta bir yatırım aracı. Yani sağlam bir yatırım, öyle söyleyebilirim. Bu arada inşallah aydınlık bir döngüye gireceğiz, öyle söyleyeyim. 2023'ten sonrası bu yeni dünya daha da belirlenmiş olacak. Bu arada yenilikler var. Yalnız şöyle, insanlık büyük bir krize, kriz ekonomisine girecek. Girme olabilir. Öngörüm bu doğrultuda. Ama her krizin atlatılacağını düşünüyorum. Önemli olan sağlık. Para da çok çok önemli. Tabii ki para olmayınca sağlık da, evet, güzel hastanelerimiz yapıldı. İnsanlarımıza değer veriliyor. Bu da çok güzel bir olay ama bir yere kadar her şey. Yani ilaç da sonuçta parayla geliyor. İthalat olabiliyor, artı ihracat olabiliyor. Kendimiz üretebiliyoruz ama bunların ham maddeleri var. Dolayısıyla açıkçası ekonomi inşallah düzgün bir dönem içerisine girer. Tüm sıkıntılardan, tüm dünya insanlık olarak, yani Müslümanlar artı önemli değil. İlla hani Müslüman olmayan kişiler, onlar da insan. Yani biz burada insan olarak değerlendiriyoruz. Bütün dünya hangi dine mensup olursa olsun hepimiz bir kardeş olalım. İnşallah herkes birbirini sarsın, sarmalasın. Ben yok, biz olalım ve her şey günlük gülistanlık olsun. Bunu umut ediyorum. Ben 2014'ten beri ne yazık ki böyle işte süper ay, kanlı ay, işte terazi burcundan da o dönemde de 2014 Nisan'dı. Terazi burcu demek adaleti temsil ederdi. Dolayısıyla adalet mekanizmasında bir takım şeyler olacak dendi ve nitekim de o üzüntülü olayı maalesef yaşamış olduk. Savcımıza da Allah rahmet eylesin diyoruz. İnşallah bir daha öyle kötü bir şeylerle karşı karşıya kalmayalım. Güzel şeyler olsun. Ben iyi dileklerimle beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğimle diğer bir videomda buluşmak dileğimle sizlere iyi günler diyorum. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun. İyi günler arkadaşlar.